Herkese merhabalar. Eda ve Mert'le final setine hoş geldiniz. Mert hoş geldin.
Hoş bulduk, selamlar.
Bugün özel bir yayın arkadaşlar. Milli tenisçimiz sevgili İpek Öz bizi kırmadı ve yayınımıza konuk oldu. İpek'cim hoş geldin. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığın için.
Merhabalar, hoş buldum. Ben çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz aslında yarın Mutua Madrid başlıyor ve biz de zaten onun sonrasında bir turnuvayı anlatacağız. Ama arada çok güzel ve önemli bir haber oldu. İçinde tabii ki İpek'i de ilgilendiren ve bununla ilgili özel bir yayın yapmak istedik. Çünkü aslında bu tenisimiz adına da oldukça önemli. Şimdi zaten Mert Ertunga da biliyorsunuz hem İpek Öz'ün hem Ayla Aksu'nun koçu ve İpek açıklandı ki Roland Garros'ta bizi temsil edecek 3 tane tenisçimiz var. Kadınlarda sen bizi temsil edeceksin, eleme oynayacaksın, elemelerden giriş yaptın. Bu hani gerçekten çok büyük bir olay ve aslında çok da heyecan verici bir şey. Dolayısıyla öncelikle bir tebrik ederim.
Hı hı.
Gerçekten bu başarın için. Son bir yıl özellikle gerçekten bir tırmanışın var. Pek çok ilki de yaşadın kendi kariyerinde ama hemen ben hep şeyden başlarım böyle programlarda, hep en sondan bir geriye giderim. Şimdi hani ilk şeyi sormak istiyorum. Bu Roland Garros'ta bu elemelerde hani katılıp katılamama bir heyecanı olur ya, hani var mıyız o listede, yok muyuz o listede? O nasıl bir heyecandı? Nasıl, ne hissettin? Hani var mıyız yok muyuz aşamasında Mert, bu aslında seni de ilgilendiren bir şey. Çünkü oyuncun girecek mi girmeyecek mi? Ve şimdi mesela nasıl hissediyorsun? Bir öyle bir başlayalım. Özellikle bu son bir yılına da bir bakalım istiyorum.
Ya Eda ablacığım, öncelikle çok teşekkürler. Roland Garros'la ilgili ya tabii ki çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Orası ayrı. Ama dediğin gibi o katılım stresi bence bizde pek olmadı. Özellikle Bogota'dan sonra. Bogota'dan öncesi tabii ki vardı. Çünkü hani sıralamam öyle bir yerdeydi ki girip girmeyeceğim, işte son turnuvalar falan onlar çok önemliydi. Ama 220'lere çıkınca aslında o biraz üzerimizden kalktı. Çünkü zaten ben direkt ilk listeye dahil oldum.
Hı hı.
Hani hiç çekilmeleri falan beklemedik. O yüzden o kısım çok güzel oldu ki ben zaten her gün girip kontrol ediyordum. Hani neredeyim, nasıl bir durumdayım falan diye.
<laughs>
O yüzden aynen.
O kısımda çok bir gerginliğimiz olmadı ama tabii ki Bogota öncesi vardı ya, şu bir düşse artık ya, bu hala mı burada, bir düş artık falan diyorduk böyle ikide bir üstümüzdeki oyuncular için. Ki hani ben daha rahat bir şekilde Roland Garros'a girebileyim diye. Ama dediğim gibi şu an daha rahat pozisyondayız. Sondan dördüncü falan girdim yanılmıyorsam.
Süper.
Şu an rahatız o yüzden.
Harika. Peki şimdi artık Roland Garros'ta eleme oynayacağınız da belli. Buna ilişkin şimdi tabii kafanızda o hemen bir plan falan kurulmuştur. Yani hani ne yapılacak, nerede ne oynanacak, nasıl, ne zaman gidilecek falan. Biraz bir bunlardan bir bahsedin bana. Mert, özellikle sen mesela neler düşündün? Sonra İpek'ten sonra lütfen sen de bir söz al. Biraz sen de bahset. <laughs> Çok önemli bir şey çünkü. Düşünsenize şimdi yani kadınlarda bir de çünkü listelerde Cem İlkel, sevgili Cem İlkel ve Altuğ Çelik Bilek'in de eleme oynayacağını ben hani okudum. Kadınlarda biricik the one and only İpek. Dolayısıyla bu çok heyecan verici. Yani şimdi hepimiz bir heyecanlandık. Roland Garros da köşede. Yani çok az bir şey kaldı. Bu hazırlık süreci nasıl olacak? Ne düşündünüz? Nasıl devam edeceksiniz? Biraz da ondan bahseder misiniz?
Şöyle, biz zaten Mert abiyle bir önceki haftalar çok yoğun geçtiği için bu haftaki İstanbul'daki 60 binliği oynamama kararı aldık. Ki bizde çok doğru bir karardı. Çünkü biraz da dinlenmem gerekiyor turnuva oynadığım kadar.
Hı hı.
Haftaya İsveç'e gidiyorum. Orada bir 25 binlik oynayacağım. Bir numaralı seri başıyım. Oradan sonra dönüyorum. İstanbul'da bir haftalık, bir haftadan da kısa, yani İsveç'te ne zaman tabii işin biteceğine bağlı. İstanbul'da antrenman yapıyoruz. Daha sonra da Paris'e geçip 3 gün falan da orada antrenman yapıp hazırlanmayı düşünüyoruz.
Hı. Süper.
Evet, Paris'e bir yani eleme haftasının evvelindeki cuma günü geçmeyi planlıyoruz.
Hı.
Böylece 3 günümüz veya 4 günümüz hatta bile olabilir hazırlanmak için. 3 günümüz kesin olur. 3 tam günümüz olur hazırlanmak için. Zaten oraya da büyük bir ihtimalle istim üzerinde gidecek İpek. Çünkü İstanbul'da o hafta, o İstanbul'daki 9 Mayıs haftası antrenman yapacağız. Yani oraya bir turnuva vardı, turnuvalar, ama bu turnuva almadık.
Hı.
Madem ki gireceğimiz neredeyse kesinleşmişti. Öyle karar verdik ama hakikaten çok mutluyuz yani. Bayağı mutluyuz. O İpek laf arasında söyledi işte, ben check ediyordum her gün bilmem ne falan.
Hı hı.
Genelde İpek böyle bana mesajlar yollar, bir screenshotlar alır, yorum falan koyar artı <laughs> altına emojiler falan. Bu sefer sadece screenshot yolladı. Yani girmişim diye listeye göster screenshot. Yorum falan yok. Ben şimdi gördüm, screenshot'ı gördüm. Ben tabii mutluluktan uçacağım. Çünkü resmi olarak belli oldu nihayet. Ama şimdi yorum da yok altında. Acaba benim bilmediğim bir şey mi var? Bir yerde bir yıldız bir şey mi var?
Hı hı.
Bir not mu var görmem gereken falan diyorum. Neyse bu sefer beni öyle biraz makaraya almış yani. Sadece screenshot yollamış. Evet.
Abi yok, makarayı almak değil de evet şimdi çok özel bir durum.
<laughs>
Ama hani bunu ya tabii ki çok bu 4 turnuva birbirinden özel ama diğer turnuvalardan çok da hani ayırt etmek istemiyorum. Çünkü sonuçta onlarda başarılı olarak buraya geldim ve benim için hala her puan
Tabii.
Tabii.
yani %100'ümü vermek önemli. O yüzden evet, ortam çok güzel ama çok da sihrine kapılmamak lazım bence.
Tabii.
Çünkü orası bittikten sonra normal hayatıma geri döneceğim. O yüzden çok abartmamaya çalışıyorum. Çok güzel bir duygu kesinlikle. Keşke her tenisçi gerçekten gidip görebilse.
Evet.
Benim de ilk defa olacak. Junior'da da gidemedim ben. Ama dediğim gibi hani biraz daha kendimi böyle dizginleyip hani tadını çıkarıp çok da abartmamaya çalışıyorum.
Evet.
Evet, aslında sen benim tam bir sonraki soracağım şeyi cevapladın. Çünkü şunu diyecektim. Yani gerçekten her tenisçi için Grand Slam'da oynamak bir zaten hani hayal değil mi? Yani en büyük hedeflerden biri değil mi?
Hı hı.
Herkes için öyle. Bu hani çok acayip bir şey ve sen de aslında onu cevapladın. Yani sanıyorum işte orada biraz ne derler? Oyuncu herhalde kendini korumak gibi bir şey anladığım kadarıyla, değil mi bu mental olarak da? Yani çünkü o zaman belki çok baskı da hissedebilirsin eğer çok o işte ne derler o hype'a kapılınca, değil mi?
Hı hı. Evet.
Hani gidiyoruz, gideceğiz diye, ama çok iyi bir şey dedin. Ben şimdi hemen oradan bir döneyim. Hani dedin ya, ben aslında o her turnuvaları oynayarak, yani aslında bir basamak basamak gelerek işte bir emeğin, bir yolculuğun sonunda burada bir puan oluşuyor, sıralamada bir yere geliniyor ve ondan sonra mesela işte bir Roland Garros, bir daha doğrusu Grand Slam kapısı da oynamak aralanıyor. Dolayısıyla bu özellikle sizin bir yıl oldu değil mi? Yani tam böyle tam bir yıl mı hatta sizin beraber?
Neredeyse tam bir yıl olmak üzere.
Tam bir yıl değil mi? Tam bu dönemlerde, yani Nisan ayı diye hatırlıyorum ama hani böyle birinci anniversary, <laughs> yani öyle bir şey.
Evet. 1 Mayıs. Evet.
Hani birinci yılınız da tam dolmak üzere. Bu bir senede beraber aslında kariyerini de, çünkü biz şimdi sevgili izleyenler hatırlayacaksınız, yani İpek'in bu bize ilk gelişi değil. Ben o yüzden hani çok daha geriden almıyorum. Çünkü daha önce geldiğinde ki ben bu videonun şeylerine, daha önceki İpek'in videolarını da ekleyeceğim. O yüzden hani çok geriye gitmiyorum. Onu tekrar izleyebileceksiniz. Ama özellikle bu son bir yılda senin kariyerin açısında da hep ilkler oldu, güzel şeyler oldu, çok başarılı. Orada işte hani diyoruz ya, bu hep bir hayal, bir hani Grand Slam, bütün oyuncuları çok kamçılayan bir şey. Mesela senin için kendinde o ne bileyim daha böyle WTA seviyesine yaklaştığını ya da işte bir şeylerin o kilidinin açıldığı ya da işte ne derler o iç ses bir hafiften konuşmaya başlar ya, hani bu iş oluyor, bu iş oluyor gibi.
Hı hı.
O ne aralarda oldu mesela? O nasıl bir süreçti? Biraz bir ondan bahseder misin?
Ya aslında şöyle, geçen sene biliyorsunuz 3 tane falan, hayır 4 tane final oynadım. Bir tanesi 15 binlik o Mert abiyle çalışmamızdan önce. Daha sonra Polonya turnuvası, orada iyi galibiyetler de aldım. Aslında bana artık 200 civarı ve içerisindeki oyuncuları yenebileceğimi gösterdi biraz. Hani orada aslında bana çok özgüven geldi. Ondan sonra tabii ki 60 binlikte bir final yapınca aa dedim, hani daha fazlası da olabiliyor çünkü yine çok iyi oyuncular yendim.
Evet.
Ve benim yendiğim oyuncular bakıyorum hani ilk 100'e falan giriyorlar daha sonrasında. Hani böyle şeyler de oldu. Hakikaten dedim oynayabiliyorum. Bundan sonra hardcore'da olan, yani hiçbir şekilde özgüvenim yoktu zaten. Hani 25 binlik düzeyinde yine İspanya'da final oynayınca bu sefer hardcourt'ta da oynayabildiğimi gördüm. Daha sonra Katar benim için bu tarz şeylerde biraz da kilit noktası oldu.
Evet, değil mi? O çok önemliydi.
Katar'da artık evet ilk yüze kafa tutabiliyorsam gerçekten ben artık evet Grand Slam'lere hazırım. Burada oynayabilirim. Elemeden de çıkabilirim. Ana tabloda demek ki bu oyuncularla kapışabiliyorum, kapışabilirim gibi bir düşünce geldi bana. Bogota'da bunun tuzu biberi oldu. Aslında bu çok uzun bir süreç. Öyle tek bir turnuvada gelecek bir şey değil. Yani çünkü hani bu hiç başarı tesadüf değildir ama yine hani tek turnuvaya hani olabilir diyebilirsin ama artık 3-4 tane turnuvada insan gerçekten üst üste maçlar kazanıp iyi bir başarı gösterince gerçekten kendine olan güveni çok fazla artıyor ve evet ben artık buradayım, ben artık yapabilirim diyorsun. Ve gerçekten o bir üst tura geçtiğinde de çok iyi tenis oynayabiliyorsan işte o seyircinin ya da başka şeylerin orada olmanın büyüsüne kapılmayıp gerçekten tenisini %100 bir şekilde oynayıp kortta her şeyi yapabiliyorsan, normal ITF turnuvalarında ne yapıyorsan işte bence orada zaten iş tamamen farklı yerlere yöneliyor. Ben öyle düşünüyorum.
Çok güzel. Peki Mert, biraz da hani seni duyalım. Yani sen nihayetinde İpek'in bu özellikle yani son bir yılda yanındaydın, beraberdin. Bir koç olarak senin değerlendirmen nasıl?
Evet. Yok zaten ben evet.
Yani siz, çünkü bu önemli bir aşama gerçekten, yani tenisimiz adına da bir İpek için bireysel olarak da bu çok önemli ve değerli bir şey ve hani biten bir şey de değil ya, en güzel kısmı da o. Yani hani sen hep diyorsun ya bize programlarda, aslında tenis oyuncuları hani dünyanın en büyük kaybedenleridir. Çünkü her hafta bir turnuva olur. Kaybetmeye alışırlar. Burada kaybedersin, öbür turnuvada kazanırsın, öbür turnuvada kazanırsın ve bu böyle devam eder. Biten bir şey değil yani aslında. Dolayısıyla öğrenilen bir şey, üstüne eklenilen bir şey.
Tabii.
Dolayısıyla o yüzden hani bir yolculuk deniyor. Senin bu yolculuktaki şeyin nedir? Yani şimdi mesela gelinen yer heyecan verici bir yer. Koç bakış açından senin şeyini alayım, yorumunu alayım.
Tabii. Yani şöyle söyleyeyim, senin verdiğin metafordan devam edeyim. İpek çok kaliteli bir arabaya binmiş. Direksiyona da geçmiş, bu arabayı götürüyor.
Hı hı.
Ben bu arabanın arka kapısını açıp arabaya binip bu yolculuğun zevkini çıkarma şansına sahip olanlardan biriyim. Yani bunu böyle açıklayayım. İpek biraz evvel dedi, fazla da uçmamak lazım. Her şeyi sınırında bırakmak lazım.
Hı hı.
Çok da büyütmemek lazım dedi. İşte o İpek'in olgunluğu. Yani ben işte bunu önceden de söylemişimdir. Ben 22 yaşımda kesinlikle İpek kadar olgun değilim. Kendi şahsım adına konuşayım. Yani İpek insan olarak, tenisçi olarak çok olgun bir kadın. Gayet kendi başına buyruk olabilen, kendi kararlarını verebilen ve her zaman söylüyorum yani İpek'le çalışmak benim için her zaman için bir zevk olmuştur, bir şans olmuştur. Ben olmasam bile İpek bu yolu bir şekilde bulurdu. Direksiyonu gayet güzel kullanırdı ve bulurdu. Ama ben şunu çok iyi biliyorum. İpek burada abartmamaya çalışıyor ama ben şunun farkına vardım. Bana söyle, bunu daha sonra net olarak da söyledi de. İlk çalışmaya başladığımızdan itibaren benim farkına vardığım şuydu. Yani İpek'in hakikaten hayatında en çok istediği şeylerden biri, sırf tenis değil, genel hayatta en çok istediği bir Grand Slam turnuvasına katılabilmekti. Ve işte bir senedir beraberiz. 300 küsur sıra çıktı İpek ilk 500'de. Sanmıyorum ilk 500'de bunu başaran ne kadar çok, çok fazla tenisçi olduğunu sanmıyorum.
Hı hı.
300 sıra, 300 küsur sıra çıkan ve dediği gibi İpek'in ufak ufak etaplardan geçe geçe, birçok etaptan geçe geçe, hayal kırıklığı olsun sevinç geçe geçe buraya kadar geldi. Yani İpek hesabında ne kadar mutluyum anlatamam. Onun hayatının en büyük rüyalarının birinin gerçekleşmesindeki süreçte benim de bir katkım olabildiyse ne güzel ama çok yani bunu görebildiğime, buna şahit olduğuma ben çok sevinçliyim yani. Bu hatta bir kutlama programı bile diyebiliriz buna yani aslında.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Yani
Ya özel program bu. <laughs>
hakikaten özel bir program. İpek'i tanıyorsanız bunun hele ne kadar şu Roland Garros'a girebilmesi ne kadar özel olduğunu da bilirsiniz. Bir de İpek onu da fazla üstüne gitmedi ama ben eminim ki İpek hani Grand Slam turnuvalarına girmek tabii ki rüyasında girmiştir her zaman ama Wimbledon, US Open veya Australia Open senede 2-3 defa rüyasına giriyorsa Roland Garros'a girmek eminim senede 15 defa rüyasına girmiştir.
Doğru.
Yani toprak kort olduğu için.
<laughs>
Evet.
Hele bir de bunun Roland Garros'ta gerçekleşmesi yani o İpek için, İpek'in hesabında bu kadar mutlu olamam yani. Hakikaten bravo. Kendisine bravo.
Bravo ve aklıma şöyle bir şey geldi şimdi konuşurken. Hani İpek'cim dedin ya, yani aslında evet bu bir yol, bir süreç ve devam ediyor. Zaten en güzel kısmı da o devam etmesi. Ve işte turnuva kazandıkça kazandıkça bir özgüven geliyor. Sonuçlarda mesela kaybettiğin maçta bile aslında hani iyi oynadığın için insan kendiyle bir gurur duyar ya. Yani hani bugün kaybettik ama şu şu noktalarım iyiydi, şuradan şunu öğrendim gibi. Mesela ve şeyler büyümeye başlıyor. Yani mesela işte bir Katar'da oynamak başka bir tecrübe. İşte o Copa Colsas mıydı, Colsanitas mıydı Bogota'nın?
Copa Colsanitas.
Heh, orasının adı bir farklıydı Bogota'daki.
<laughs>
Mesela o başka bir tecrübe. İşte Tennis Championship İstanbul o başka bir tecrübe ve böyle hani şeyler wta 1000, wta 250, yarın öbür gün 500'lük, şimdi bir Grand Slam. Bu böyle artarak devam ederken mesela bir mental koç ya da ne bileyim bir spor psikoloğuyla bir çalışma gibi bir şeyin oldu mu? Ya da böyle bir ihtiyaç mesela şeyler yükseldikçe, hani yaptığın şeyler yükseldikçe, daha çok özgüven geldikçe, farklı basamaklara çıktıkça böyle bir ihtiyaç oluşuyor mu? Sende nasıldı? Biraz ondan bahsetsene.
Yani şöyle, ben zaten spor psikoloğuyla 2017 Ekim, Kasım gibi çalışmaya başladım. O gün bugündür de zaten bu benim çok önem verdiğim bir kısım. Yani tenise çok önemli olduğunu düşünüyorum gerçekten. Hani her gün o korta çıkıp %100'ünü vermek inanılmaz zor bir şey yani. Her gün yataktan bile aynı şeyle kalkamıyoruz. O gün canımız başka bir şey yemek istiyor.
Doğru.
Bu gerçekten sürekli yapılması çok zor bir şey. O yüzden de evet, bununla ilgili yardım aldım. Alıyorum da hala. Onun haricinde babamdan sonra tabii ki normal klinik olarak da bir psikoloğa başladım. Onun da çok fazla yardım oluyor. Bu tarz şeylerle tenisimi hem ileri taşıdığımı düşünüyorum hem de hayatımı ileri taşıdığımı düşünüyorum. Ve hayatım ne kadar gelişirse bence tenisim de o kadar gelişiyor. Çünkü tenis hayatta bir amaç bence. Yani araç yani benim için. Hani sadece hayatım tenis üzerine kurulu diyemem.
Hı hı.
Ben hiçbir zaman öyle yaşamayı seven bir insan olmadım. O benim için ekstra bir şey. Hayatım ne kadar pozitif yönde giderse tenisim de o kadar pozitif yönde gidiyor. Ben çok sosyal olmayı da seven bir insanım. Bu tarz şeyler bana çok güzel şeyler katıyor bence. Bunların farkındayım.
Süper.
Farkında oldum ve hoşuma giden şeyleri yapmaya devam ettikçe zaten ben kesinlikle başarılı olduğumu düşünüyorum.
Süper.
Bu arada şunu ekleyelim hemen de bilmeyenler için, yani İpek'i ilk defa dinleyenler olabilir. Babamdan sonra dediği İpek'in İpek'in babası, sevgili babası vefat etti geçen sene. Yaz sonu. Ondan bahsediyor İpek yani babamdan sonra derken.
Evet. Yani tabii ki ailedeki böyle hani kayıplar çok etkiliyor insan. Normal bırak işe gitmeyi, gerçekten yataktan çıkmak bile istemeyebilir ama Mert, senin de hep şeylerde bahsettiğindir ya, oyuncularda, sporcularda hani kompartmanlara ayırırlar diye hep örnek veriyordun.
Tabii. Yol. Tabii.
Aslında İpek'in olgunluk diye anlatıyordun.
Bu da bir olgunluk şeydir, işaretidir işte.
İşte İpek'in aslında anlattığı tam o senin hani konuları böyle kompartmanlara ayırırlar. İşte özel hayatım, işte antrenmanım, işte sosyal hayatım vesaire ve bunu burada aynı şekilde disiplinle, ama tabii yardım almak da çok önemli ve değerli bir şey. Bunun paylaşılması da çok değerli. Çünkü seni örnek alan, izleyen bir sürü genç sporcu insan var. Sporcu yetiştiren aileler de var. Dolayısıyla aslında ne kadar bir bütüncül yaklaşılırsa anladığım kadarıyla hem o kadar daha bir istikrar oluyor, hem daha bir huzurlu oluyor. O da tabii başarıyı getiriyor.
Tabii tabii.
Ya kesinlikle.
İpek'in zaten Hı. Buyur buyur İpek.
Yo, yo, buyur Mert abi.
Yok şey diyecektim yani İpek'in şu anda etrafı hakikaten kendisini sevenlerle
Yani şunu ha.
Evet.
çevrili bir durumda. O çok güzel bir şey yani ve dediğin gibi kompartmanları ayırınca zaten bazı negatif şeyler de pozitife çevrilebiliyor. Bunun bir örneği de Doha'daki turnuva. Yani Doha'da İpek gitti. Dünyanın en tepesindeki elit oyuncularla bir oda, bir salonda bulunduğu oldu.
Evet.
Yan yana oturduğu bulunduğu oldu. Ve onu atlattı yani mesela. İlk turda eğlenip sıkı bir maç oynadı. Kendine inancı geldi mesela. Bir mağlubiyet aldığımız bir turnuvadan çıkardığımız bir sürü pozitif şeyler de olabilir yani. Bunu örnek olarak verdim. Pardon İpek, sen devam et.
Ya yok yok, Mert abinin dediği çok doğru ya. O tarz şeyler hani ya mesela Kvitova benim idolüm, bunu her zaman söylerim. Biliyorsun Mert abi bir gün yani benim matım ve 1 metre önümde kadın ısınıyor hani. Onun ne yaptığını görüyorum.
Sağda da Świątek var. Sol arkada Halep var bu arada. Bunu söylerken yani evet.
Halep maalesef yoktu Mert abi lütfen.
Tam ama çıldırmalık bir ortam yani.
Yanlış mı hatırladım?
Sabalenka.
<laughs> Sabalenka.
Sabalenka, pardon, Sabalenka.
Sabalenka.
Ha şimdi
Sabalenka günde
<laughs>
Sabalenka'yı sevenler bir çığlık attı ekranda bizi izlerken.
tabii tabii. Yok ama Sabalenka her ezandan sonra fitness'a giriyormuş artık. Ben buna inandım yani. İnanılmaz.
Evet.
Oradan çıkmıyor yani kesinlikle.
Hakikaten.
Her dakika fitness'a, her dakika o squat yapılıyor ve her dakika o koşu bandında yürünüyor yani. Her neyse ya bunlar çok önemli şeyler. Hakikaten ne yediklerini görüyorsun. Ben bunlara her zaman değer verdim. Ben bunları küçükken Çağla abladan, Pembe abladan falan bunlara dikkat ediyordum. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. İşte bu da artık olayın bir tık ileri gitmesi. Diğer oyuncular ne yapıyor, ne ediyor, ne zaman fizyoya gidiyorlar, ne zaman masaja gidiyorlar. Ya bunlar çok küçük gibi görünen Ama aslında gerçekten büyük detaylar ki küçük olsa bile ben her zaman şunu savundum.
Değil mi?
Yani bir şey beni %1 geliştirecekse o %1 son set tiebreak 6-6'da gelecekse ben o %1'e her zaman varım.
Tabii.
Süper.
Hani o yüzden bunlar çok çok değerli şeyler. Biraz önce konuya da bir şeye değinecektim sadece. Ben inanılmaz içime atan bir insanım. Mert abiyle bununla ilgili 250 kere falan tartışmışızdır. O bana hep der paylaşsan. Ben de hayır paylaşmayacağım derim. Çok inadımdır bu konuda ama yani ne olursa olsun hani bir sıkıntı varsa kesinlikle güvenilen ya da destek alınan kişilerle paylaşılması gerekiyor. Çünkü ben bunu yaparak çok rahatladım. Hani izleyenler falan olursa diye söylüyorum. Böyle bir şey varsa kesinlikle destek alınması gerektiğini düşünüyorum ben.
Doğru. Çok güzel. Peki şimdi aklıma şöyle bir şey geliyor. Yani hani streslendirmek ya da böyle hemen nasıl planladınız demek için değil de. Şimdi bu böyle çok güzel devam ediyor ya. Bir şeyiniz de var. Yani Roland Garros hazırlanma sürecinizi de anlattınız. Şimdi tabii ister istemez insanın kafasında işte şunu oynadıktan sonra şöyle yaparım. Yani hedefler açısından mesela hani daha önce düşünmediğin, daha önce ya hani o kadar da belki uzak gelen böyle yakınlaşan, böyle ne bileyim yeni hayaller, yeni daha böyle somut, hani kendimi hep geliştirmek istiyorumun dışında böyle aklınıza gelen yeni böyle elle tutulur gözle görülür hedefleriniz var mı diyelim. Ve benim aklıma bu geldi. İkinize de sorabilirim.
Ya şimdi Eda abla bir şey diyeceğim. <laughs> Ben zaten bunların uzak olduğunu düşünsem gerçekten profesyonel tenisçi olmazdım. Yani hiçbir zaman onları böyle uzakmış gibi hayal etmedim. Aksine hep böyle çok yakınmışım gibi hissederdim.
Hı hı.
Sadece daha realistik sonuçlara ihtiyacım vardı bunun için. Ama sorunu yani kesinlikle anlıyorum. Tabii hani bundan sonra bir tık daha WTA seviyesi oynamak istiyoruz.
Hı.
Hani oraları denemek istiyoruz. Çünkü ITF'ler evet güzel, hani çok fazla maç yapıyoruz falan ama Mert abiyle her zaman şunu savunuyoruz. Ben WTA elemesine gittiğimde de 25 binlikte oynadım kızlarla oynuyorum zaten. Neden oraya gidip oynamayayım ki? Zaten Bogota'da öyle oldu. Kızların hepsini biz tanıyoruz.
Evet.
Hepsi benim arkadaşım. Her 25'te, 60'ta, işte 80'de her neyse beraberiz. Bir anda gittim. Bogota'dayken onlarla oynadım ve daha fazla puan kazandım. Hani böyle bir durum var. O yüzden bir tık daha WTA'lere yönelmek istiyoruz. Şimdilik hedefimiz, planımız bu şekilde gibi bence. Tabii Mert abinin ekstra fikri varsa bilmiyorum.
Yok yok, hiç benim ağzımdan aldığın lafı. Hakikaten WTA turnuvalarına daha fazla yönelmemiz lazım. Orada ilerlememiz lazım. Her açıdan daha iyi. Motivasyon olarak da yani.
Kesinlikle ya ortam çok farklı Eda abla.
Ya ben, değil mi?
Hakikaten ITF'de oyuncu gibi hissetmiyorsun.
Yani işte onu söyleyecektim. Oranın tecrübesi, turnuvanın.
Ya tecrübe de değil. Gerçekten organizasyonda ya, evet tenisçisin. Hani gerçekten değer verilen bir yer.
Ha.
ITF de hiç öyle değil ya hani.
Bazı
Yani o
Evet.
turnuvalar var böyle.
verdiği his bile farklı yani. Onun tecrübesi bile başka ki sen 1000'e gittin. Yani o mesela Katar, değil mi? O bambaşka bir şey o.
O bambaşkaydı.
Değil mi?
Eda, o bambaşka bir durumdu.
Onu <laughs> değil mi?
Oradaki profesyonelliğin derecesi feci yüksekti. Ama yani Kolombiya'da da İstanbul'da olsun. Yani burada ITF turnuvalarında uğraşmak zorunda kaldığın dertlerin birçoğu yok bile. Yani onlar önceden hallolmuş oluyor. Otelinden tut, otele yaptığın ödemeden tut, ne bileyim turnuvaya gidiş gelişten tut, hepsi daha organize, daha saatler daha sık, ne bileyim tel çekme konuları falan gibi şeyler çok daha az sancılı oluyor.
Yani ne bileyim işte antrenman kortlarınızdan tutun da değil mi? O fitnessler, şunlar bunlar bambaşkadır diye tahmin
Tabii.
Her şey.
ediyorum.
Zaten bazı ITF turnuvalarında fitness şeyi olmuyor bile. Onu da söyleyeyim bu arada yani.
Evet, evet.
Evet. Fitness salonu olmuyor bile mesela.
Süper. O zaman yani bu özel yayını sadece iyi dilekler, gerçekten çok güzel bir hazırlanma dönemi geçirmenizi dileyerek ve böyle hani en üst düzeyde verim alarak, gerçekten sonuç değil de oradaki bütün o tecrübeyi yaşayıp hani alabildiğini alıp böyle hani en yüksek düzeyde yolculuktan böyle keyif alıp aynen o kortlara çıktığında böyle hani resmen hani ne derler keyifle oynamanı ve hani çok başarılı olmanı diliyorum İpek'ciğim.
Yolculuk. Yolculuktan zevk almak.
Gerçekten yani biz ne derler diğer iki oyuncumuza da büyük başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Yani ne kadar çok siz başarılı olursanız gerçekten tenis seven insanlar da o kadar mutlu oluyor. Mert, sana da çok teşekkür ediyorum. İpek'ciğim iyi ki geldin, konuk oldun. Sevgili arkadaşlar, yani şurada Roland Garros'a ne kaldı ve diğer işte Madrid'e, Roma'ya geçmeden önce İpek'le bu güzel sohbeti yaptık ki hani bizim oyuncumuz da hangi fikirlerle gidiyor, daha bir heyecanlanalım ve inşallah seni seyredeceğiz zaten elemelerde. Çok teşekkür ediyoruz bir kere daha. Ve arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyorum.